Tente sistemlerinin Beykoz'da <clears throat> balkon, kış bahçesi, balkon kapama işini Köksal Bey'in teslim ettik. Bu şekilde bir çerçeve yaptık. Çerçevenin içinde de kış bahçesi var. Şu fermuarlı kış bahçesi. Yakından çekeyim şöyle fermuarları göstereyim size. Düzgün düzenli. <clears throat> Bu şekilde.
Dış tarafı balkona.
Toplanmış hali de bu. Gözüktüğü gibi sadece bir iki santim şey gözüküyor. Fermuar gözüküyor. Profilin yanından. Burada da aynı şekilde. Kaba değil. Toplandığında tamamen manzaranız hiç kesilmiyor. Şöyle biraz geniş açıdan alayım. Manzarayı hiç kaybetmiyorsunuz. <clears throat> Tavana kadar da biz kış bahçesini yaptığımız için şeffaf tamamı. Tavanda da manzara kaybınız yok. İstediğiniz anda da fermuarları indirip şey yapabiliyorsunuz. Böyle topladığınızda tokalarına takıyorsunuz. Açık alan. İstediğiniz zaman da <clears throat> fermuarları çekiyorsunuz. Kapalı alan. Tokalı ve fermuarlı. En altı biz diğer sistemlerden şeyden farklı olarak alüminyum çıta koyuyoruz. Şurada alüminyum çıta var gördüğünüz gibi. Bu da düzgün toplanmasına sebep oluyor. Sararken kolaylıkla sarabiliyorsunuz. Şöyle şeffaf, hem manzara kesilmemiş oluyor, hem güzel bir görüntü elde etmiş oluyoruz. Burada da şeffafın toplanmış halini görüyorsunuz. Fermuarlar çok az gözüküyor. Burası böyle nefis bir yer oldu. Kış bahçesi. Arkadaşımız silikon çekiyor köşelere. Bu şekilde. Yan tarafta da bir kapama işlemi yaptık. Balkon kapama işlemi. Şimdi burada çok çok şey olduğu için, balkonda eşyalar fazla olduğu için geçemiyorum ama şöyle göstereyim size.
Şuradan, şuradan abi. Şu orta, orta gözden al, orta gözden şuradan.
Şuradan şöyle kış bahçesini göstereyim. Balkonu komple kapattık. Alüminyum çıtalı, fermuarlı. İçten ve dıştan toplanıyor. Tabi bu balkon kapama olduğu için dıştan toplanamaz. İçeriden toplanır. Bu şekilde.
Tokalar yukarıda içeride.
Aynen. Hayırlı olsun.